Alp, Insta Story'deki sürprizi biraz anlat, çok heyecanlı. Yani evet, aslında heyecanlı, doğru söylüyorsunuz. Yani ben aslında o kadar böyle, yani nasıl söyleyeyim? Bu çok düşündüğümüz aslında bir olaydı yani. Çok konuştuğumuz, çok düşündüğümüz, çok böyle ulan hani yapılır mı, yapar mıyız falan gibi böyle konuşulan bir muhabbetti ama o heyecanım asıl şeyde belli olacak. Yani böyle ciddi bir şey çıkartıldığı anda, yani elle oynanabilir bir şey görüldüğü anda asıl o zaman daha heyecanlı olacak bence. Instagram'dan takip edenler zaten biliyorlar veya Twitter'dan, ki çok ayda yılda bir tweet atarım. Ama hani hiç bilmeyenler varsa da bugün duyurduk ki herhalde sizden bu zamana kadar hiç böyle bir şeyler saklamamıştım yani bu kadar uzun süre. Bu sefer sakladım yani. Yok oyunu anlatmayacağım. Hayır hayır. Öyle bir şey yok. Ama evet, yani bir oyun yapıyoruz. Ve bu oyunu da yapmaya başladığımız için bir ekip haline geldik. Bir ekip haline geldiğimiz için de bu ekibin bir ismi var artık. Ve o yüzden de işte sakladım. Bekledim. Bugün de sosyal medyaları açıldı. İşte ben Steam sayfasını açmaya çalışıyorum. Daha doğrusu Steam'de yetki almaya çalışıyorum ki şu anda iyi gidiyor. Dün arkadaşlar ehliyetimle selfie attım Steam'e. Ya ne hallere düştüm siz düşünün. Hayır, bir yazılımcı olarak benden de saklaman üzdü. Ben herkesten, Tayfun'um. Daha kesinleşmeden, netleşmeden, elle tutulur bir şey olmadan böyle hani böyle sadece bir hevesmiş gibi paylaşmak doğru olmazdı. Ama artık biliyorsunuz. Ve artık bildiğiniz için bütün komünitenin her türlü desteği, tavsiyesi, eleştirisi, bunların hepsini açığız. Çünkü sonuç olarak yani bu bir yani oyun amacımız güzel, büyük ve mümkünse globale hitap etmek istediğimiz bir oyun firması olmak bir yandan. Ama bir yandan da ben hala burada zaten komüniteyle bir arada olan bir insanım. O yüzden sizin de yine değerlendirmeleriniz çok önemli, destekleriniz çok önemli işte. Hem sosyal medyalara hem fikir olarak böyle. Direkt isim hakkını alıp parayla satardım. Allah Allah razı olsun ya. Sağ ol yani. Ah kız Ediya, sen neredesin? Hoş geldin. Bayağıdır görmüyorum seni. Ne yaptın? Bitirdin mi okulu? Neyse, ben dövizle gelir elde etmeye başladığımda çıkartırsınız herhalde. Ön siparişten alırız direkt. Tahmini olarak ne kadar beklememiz lazım Sonya bunun için? Yani mesela bu ay sonuna başlar mısın artık böyle frankla falan maaş almaya?
Hoş geldin Ediyan bu arada. Hoş geldin, sefalar getirdin. Pico Park'ı izlerken Arda'ya küfür etmiş olabilirim chat. Yapmayın. Yapmayın. Biz birbirimize sevgi dolu sözcükler söyleyen bir tayfayız. Küfür müfür bizi bozar. Bazen. Ben de bazen. Merhaba Naciye. Merhaba Hamsiliye ile Papatyası. Ne zaman oyun yapmaya vaktin oldu? Ben zaten yapan kısımda değilim. O konuda yani zaten yazılım hayatım benim üniversite bittikten sonra, stajlardan sonra falan benim yazılım hayatım bitti. Ben artık tamamen entertaining, taming de değil bak, entertainment, yayın, o bu şu. Hani ben şey, stajyer ya ben. Stajyer. Yoksa sence benim oyun yapmaya vaktim olabilir mi Gaga bu? Inlukrum merhaba. Kaktüs gürmesi hoş geldin. Hani böyle şey vardır ya, mekana devamlı gider düzenli, oranın çayını mayını içer, muhabbetini eder. Fikir danışıldığı zaman en güzel fikirleri ortaya çıkarır. Bir müdavim vardır ya böyle çalışan ama ne maaş alır ne de böyle orada sigortası vardır. Ben o dayıyım. Ben o dayıyım. Şakası bir yana umarım bir gün bizim de bir desteğimiz olur. İnşallah, ben çok isterim. Şu ilk oyunumuzu bir elle tutulur bir şekilde inşallah çıkartalım da. Ondan sonra zaten bakacağız. Ya bu zaten çok inanılmaz acemi bir ekip şu anda. Hepsi komünitemizden, hepsi tanıdığımız, bildiğimiz insanlar zaten. Birkaç yeni arkadaşımız var diyeyim. Onlarla beraber çıkılmış bu yolda aslına baktığın zaman hakikaten acemilikle başlıyoruz. İnanılmaz profesyonel bir şey ortaya zaten koyacak bir ekip yok. Öyle bir ekip de toplayamazsın yani. Bu daha çok beraber büyüyecek, beraber öğrenecek, beraber gelişecek bir takım gibi gözüküyor. Bakalım yani belki birinci oyun patlamaz, milyonlara ulaşmaz ama bir bakmışsın 20. oyun milyon milyar dolarlar satmış yani. Hiç belli olur mu ya? Hiç belli olmaz. Ahimet hoş geldin. Neyse ben birazcık ilk oyunumuzdan bahsedeyim o zaman. Diye giriyormuşum değil mi? Bizimkiler böyle. Ne oluyor? Yazılım desteği gerektiği yerde her zaman destek veren yazılımcılar çıkar chatten de. Kesinlikle canım, bizim chatte bir sürü var zaten yazılımcı. Allah utandırmasın kalbim, inşallah beklentinizin çok çok üstünde sonuç olur. İnşallah kaktüs gürmesi, teşekkür ederim. Hoş geldin canım sen de. Her oyuna şey yazacağım, çok iyi olur oyun gelişir ha, aynen. Çok güzel oyun gelişir.
Lavini selamlar. Parti oyunu mu yapıyorsunuz Alp'im? Ben bilmem. Ben bilmem abi. Ben tanımam, ben etmem, ben bilmem. Bilen varsa bilen arkadaşlara sorun. Benim hiçbir bilgim yok, tamam mı? Bana soru falan sormayın. Ben hiç iyi değilim. Bana sormayın. Dur bakayım. Ha. Tamam. Alp'e sormayın, darlanınca anlatmaya başlıyor. Ben öyle bir insan mıyım ha? Ben öyle bir insan mıyım? Bana bir sır verildiği zaman o sır benimle beraber kalır, mezara gider kardeşim. Ben asla ama asla birisinin bana kimseye söyleme kanka ya da dostum ya da kardeşim dediği hiçbir şey söylemem. Biz Başak Burçları böyleyizdir. Çok da güzel sır tutarız. Bunu unutmayın. Ay ne olmuş? Ben yayın açık bırakıp gittim de duymadım. Kaçtı artık, gitti. Tüh. Abo da abo. Bir sürü şey konuştuk. Hiçbirini duymadın. Ay. Koray oyun firması kurmuşuz. Ah, hiç söylemiyorsun.
A, hayırlı olsun.
Firma da değil de bu arada daha.
Hayırlı olsun.
Daha şahıs.
Hayır, Instagram'da şu chat'e yazan link mi?
Firma değil. Geç şeyi gördüm. Meriç abi paylaşmış Twitter'da. Onu gördüm.
Hımm, ben de gördüm oyun arası.
Aa. Çişe giderken. Arkadaşlar burada bilmeyenler varsa bizi takip etsenize. Daha Steam sayfası size de dedim de yani normal chat'e de dedim de şey Instagram sayfasını açtık.
Bize mi dedin? Ha.
Twitter'ını açtık. Steam sayfasını açacağız asıl.
Kimin ya?
Steam sayfası açılınca orada bayağı bir istek listesini almamız lazım.
Kimin sayfası?
Doing Together Games'i. Bak Boy'den Doi'ye. Boy, Doing.
Kim yaptı bunu ya? Benim haberim yok.
Biz yaptık abi. Nasıl yani?
Yok abi.
Koray bana bir Twitter linki atsana ya.
Evet abi bugün
Chat'e attıydım da dur özel.
Bunlar
benim sadece bugün haberim oldu.
Chat atma, chat açmıyor.
arkadaşlar bunlar hep konuşuldu yayınların
Bunlar böyle ya. Sinsi bunlar.
Öyle sayfalar mayfalar, Instagram açılmaları şunlar hiç.
sonrasında. Yok bunlar bugün. Bunlar bugün ya. O yeni yani bunlar.
Lobici bunlar, lobici.
Dün.
Instagram vardı zaten, yok muydu?
İşte ben bunların hepsini bugün story'den öğrendim.
Yani teknik olarak ismi almak için kurmuştuk ama bir şey paylaşmamıştık.
Ya boştu yani aynen. Asıl bugün itibariyle başladı gibi düşünebilirsiniz o yüzden. Nasıl olmuş şey konusunda ne düşünüyorsunuz? Ben sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Logo.
Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Logo güzel.
Değil mi?
Evet abi bir şey söylememişler. O güzel
Evet.
Bence de.
güzel.
Sallah bu arada büyük yalan söylüyor.
Logo güzel ya.
Sallah abi biliyordu bu muhabbeti. Yani anladın mı?
Evet, bu arada.
Sadullah abi dün sen şey yapmışsın bak chat'e yazılmış görmüşsün dün.
Sallah abi büyük kolpa yani.
<chuckles>
Ne yapmışım?
Ben diğer seçenekleri de biliyordum. Bu iyi ya.
Ya ben bunu bayağı beğendim.
Oğlum nereye bakıyorsunuz lan?
Hem isimle uyumlu hem logo çok güzel hem font çok güzel. Genel olarak logo bence 10 numara 5
Bence de güzel.
Tatlı bir logo ya.
yıldız.
Hem bir de bunun böyle hani şeyle geldiğini düşün. İleride Allah'ım inşallah böyle büyük bir oyun firması olsa mesela. Büyük olmasa bile ya da güzel oyunlar çıkarsa da olur da.
Böyle logo olmaz.
Şey böyle mesela <laughs> animasyon olabilir bu, anladın mı? Şak diye mesela.
Değil mi? Bir anda böyle çak yapıyorlar.
Böyle logo olmaz yani.
Aynen böyle mesela arka o kırmızı şey gelecek önce, sonra yıldızları çıkacak, sonra belirecek bu gölgeler ve çak yapacak, sonra Doing Together Games seçecek falan filan gibi gibi.
Bu şey olur, intro mu diyorlar ona? O olur, böyle logo
Evet.
Aynen.
olmaz.
Ama abi logo da olur bu arada genelde.
Bu şey gibi, Pixar'ın şeyi gibi böyle var ya onların bir lamba geliyor.
Evet doğru.
Onun gibi bir şey. Çok karışık logo için. Çok fazla detay var.
Logo sadece yazı olur o zaman Doing Together Games olarak abi. Ya
O
Olabilir ya da ne
da
hâli de var abi.
bileyim, işte, bunlardan bir sembol yapılır, işte, öyle, hani, o güneşin yuvarlağı, o eller böyle sembolize edilir filan.
sadece şu ortadaki güneş ve şu ellerin birleşmesi mesela şeklinde bir
O
Gibi gibi, evet.
logo diyor.
olabilir bak.
Aynen. Anladım. Ya bir tane oyun üzerinde zaten çalışılıyor şu anda. Onun çıkışı önemli. O güzel çıkarsa güzel olur. Daha o yani böyle acemiliği atma oyunu gibi olmuş olacak aslında ama tabii işte belli olmaz yani hani acemi yapıyoruz diye kötü olacak anlamına gelmiyor.
Tabii, tabii.
Fikir falan oyun tatlı olur gibi gözüküyor yani. Bakacağız ama tabii. Şimdi daha oldu, hazır oynanabilen bir şey olmadığı için bir şey söyleyemiyorum. Ama bakalım inşallah güzel olur.
Büyüyeceğiz, gelişeceğiz diyor.
Bir de şey çok güzel olacak. Yani buradaki en büyük avantaj şu ki bizim işte normal benim oyun oynadığım ekip arkadaşlarım, dostlarımın vereceği tavsiyeler dışında bir de komünitemizin yani canlı yayındaki izleyenlerin verebileceği şey iyi yönler, kötü yönler, yazılımsal yine destek, yani her şey olabilir anladın mı? Komüniteyle büyüyebilecek bir olay. Bu güzel. Bunu işte Hı.
Yakın zamanda Discord sunucusunu da açacağız. Oradan da her türlü destek şey yapabilirsin.
Bize eleştiri olarak Sadullah abi yeter ya.
Yine 2 ay sonra gösterirsin sonunda Koray.
<laughs> Salak. Discord var zaten.
<chuckles>
Discord zaten var da.
Oğuz kamera açsın ağlıyor.
Bu arada ben izlemek isterim kendisini.
Boş yapmayın lan.
Ne var lan?
<chuckles>
<laughs>
Ağlıyor.
Mendil vereyim mi?
Mendil olmaz burada, Selpak. Bir şey söyleyeceğim ya.
Gerek yok.
Mendil.
Peçeteler çok incelmiş ya.
Burnunu kafeslerim.
Selpak ne güzel, daha büyük, daha kalın. Çıksın oynarız, her türlü tuttururuz mu? Ya o kafada da değilim işte. Çıksın da kötü çıksın da olmasın ama işte yani. Güzel çıksın öyle oynayalım. Yayında da oynarız öyle olursa. Hemen de reklam yap Alp mi? Ne yapacaktım? <laughs> Yani ne diyecektim yani mesela? Ne yapmalıydım sence? Allah Allah ya.
O, reklam yedim abi ben ya. <chuckles>
Paralar yatmış belli.
Allah Allah ya. Aynen öyle abi.